Merhaba sevgili izleyiciler, Gündem Analiz'e hoş geldiniz. Hafta başı çalışma günü, ilk çalışma günü ve Kürdistan'da, Türkiye'de ve Orta Doğu'da önemli gelişmeler söz konusu. Özellikle Kürdistan'da, Güney Kürdistan'da dikkat çekici gelişmeler söz konusu. Kürdistan gündemini yakından takip edenler KDP ile YNK arasındaki görüşme trafiğini, toplantıların bir dizi olarak devam ettiği ve son günlerde özellikle KDP ile YNK arasında seçim, Peşmerge gücünün birleştirilmesi, Güney Kürdistan'ın idari yapısı, Bağdat'la ilişkiler konusunda KDP ve YNK, hatta KDP dışında diğer Güney Kürdistanlı partiler arasında görüş ayrılıkları, politik ayrılıkları söz konusuydu. KDP daha çok Türkiye'ye angaje olmuş, İran ve Türkiye ekseninde bir politika yürütüyordu. Ve KDP ile YNK arasında dün bir toplantı gerçekleştirildi Süleymaniye'de. İki partinin heyeti buluştu ve önemli bir adım attıklarını ifade ettiler. Bunlar neler olacak? Onların detaylarını sizlerle konuşacağız. Cemil Bayık'ın Sterk TV'ye verdiği bir röportaj vardı. Özel bir programda konuşmuştu. Hem Öcalan üzerindeki tecritle varılmak istenen noktayı önemli ölçüde çarpıcı biçimde analiz etti. Hem de KDP'nin son ZAP Savaşı sırasında KDP'nin Türk Silahlı Kuvvetlerine doğrudan katıldığı, operasyonlara katıldığı ve operasyonlara alan açtığı konusunda değerlendirmesi söz konusu. Bazı bölgelerde KDP peşmergelerinin Türk askerlerinin elbiselerini giydiği, bazı bölgelerde ise Türk askerinin peşmerge elbiseleriyle hareket ettiği konusunda kendilerine somut bilgilerin ulaştığını belirtti. Yine geçtiğimiz gün Duhok'un Zaho ilçesinde bir suikast söz konusuydu. Bir patlama meydana gelmişti ve Parastin KDP'nin istihbarat teşkilatının önemli isimlerinden birisi katledilmişti. Bu konuyla ilgili KCK'nin açıklaması var. Çünkü KDP bu olayı önce sessiz <clears throat> önce karşılamıştı. Daha doğrusu önce bir SİHA saldırısı olarak haber verdi Güney Kürdistan. Hatta Türk basını böyle verdi. Daha sonra bu haberi servisten kaldırdılar ve bir patlama olduğunu ve birkaç gün sonra da PKK'yı suçlayan açıklamalar olmuştu. KCK buna yanıt verdi. <clears throat> Bu ne anlama geliyor? Bu konuyla ilgili gelişmeleri sizlerle paylaşacağız. Ve ERDOĞAN'IN Bağdat ziyareti gündemde. Bağdat ziyaretiyle ilgili önemli bir süreç. Bu ziyaret daha önce Sudani Türkiye'ye gelmişti. Bir ticaret anlaşması yapılmıştı. Şengal Mahmur kuşatması gündemdeydi ve Güney Kürdistan sınırına Irak muhafız birliklerinin yerleştirilmesi söz konusuydu. Tayyip Erdoğan Bağdat'ta görüşecek. Petrol, Kürdistan petrolleri meselesini de gündeme gelecek ama daha çok Kürtlere yönelik savaşta Bağdat'ın desteğini nasıl alacak Tayyip Erdoğan, bunun üzerine bir çalışma yürütüyor.
Bir başka nokta, Tayyip Erdoğan içeride çok sıkışmış durumda. Özellikle Rusya ile ilişkileri yeniden tazelemek istiyor. İsveç konusunda şimdiden geri adım atmaya başladılar. Ayak diremeye başladılar. İsveç konusunda Hakan Fidan'ın açıklaması var. Bütün bunları Kürdistan gündemi, Kürdistan perspektifi içerisinde sizlerle paylaşmaya çalışacağız. Ama Türkiye'deki toplumun ruh halini sizlere ifade etmekte fayda var. Esenyurt'taki feci katliam söz konusuydu. AKP basını sanki bu konuda AKP'nin hiçbir sorumluluğu yokmuş gibi manşetler atmıştı. Bitirin bu eşkıyalığı şeklinde. Sokak ortasında kadınlar katlediliyor. İnsanlar bellerine silahları takıp istediği yerde istediği kişileri infaz edebiliyorlar. Yine Türk ordusunun askerleri özellikle Kürdistan, Kuzey Kürdistan bölgesinde Şırnak, Cizre ve Gever, Hakkari bölgesinde çobanlara, köylülere, gençlere yönelik eziyetlerini sürdürüyorlar. Dolayısıyla her yerde açık bir işkence, açık bir infaz alanı söz konusu. Mafyanın cirit attığı, tetikçilerin birbirleriyle yarıştığı, cinayeti çok soğukkanlı bir şekilde işledikleri bir Türkiye söz konusu. Adeta eski western filmlerindeki Vahşi Batı'yı andıran bir durum söz konusu. Ne hukuk var, ne adalet var, ne demokrasi var, ne özgürlükler, ne devlet ciddiyeti, ne de değişik bir şekilde bu gidişatı engelleyebilecek bir politika söz konusu. Hem iktidar yapısında hem muhalefet yapısında. Dolayısıyla Türk toplumunun psikolojisinin bozuk olduğunu tespitini yapmakta fayda var. Türk toplumunun psikolojisinin, sosyal psikolojisinin ve bozuk olmasının temel nedenlerinden bir tanesi Türkiye toplumu yaşadığı gerçeklikle bağını kuramıyor. Bu gerçeklik ne? Kürdistan'da Türk ordusu yıllardır bir savaş yürütüyor. Bu savaşla doğru bağ kuramayan Türkiye toplumu, Türkiye medyası, Türkiye siyaseti, Türkiye'nin aklı olabilecek kanaat önderleri bu savaşla doğru bir bağ kuramadıkları için bu savaşın sonuçları şu anda Türkiye'yi toplumsal olarak çürütme noktasına getirmiş diyebiliriz. Metropollerdeki, şehir ortasındaki infazlar, kadın cinayetleri, polisin, askerin pervasız bir şekilde insanlara saldırması, sokak ortasında işkence yapması, kaçırması aslında Türkiye'deki rejimin karakterini en iyi şekilde ifade ediyor. Tayyip Erdoğan Avrupa Birliği konusunda adım atacaklarını, hatta bazı AKP taraftarları ve AKP'ye örtülü AKP taraftarı olanlar AKP'nin önümüzdeki dönem bazı reformlar yapacağını, hatta yeni bir anayasa tartışması yapacağını, hatta kabinesini kurduğunda işte kabinesinde Kürtler var şeklinde, Kürt bakanlar var, Kürt yardımcılar var şeklinde bazı analizler yapmışlardı. Oysa Türkiye'de gidişat gerçekten dehşet verici bir noktada, dehşet noktasında, ama bunun temel sebebi Türkiye toplumu yaşadığı gerçeklikle bağını doğru kuramıyor. Hakikati, gerçeği doğru algılamıyor. Algılaması için de ne medyası, ne siyaseti, ne akademisi, ne de aydınları bu konuda bir çaba içerisinde değiller. Çünkü hepsinin ortak sanki basireti bağlanmış, gözleri bağlanmış şeklinde bir gerçeklikle bağ kuramayıp ekonomik krizi, siyasi krizi temel nedenlerinin ne olduğu konusunda kimse akıl yürütmüyor ya da bu konuyla ilgili herhangi bir muhasebe yapmıyor. Oysa yıllardır, yarım asırdır, neredeyse yarım asırdır Kürdistan'da bir savaş var. Türk ordusu bütün varlığını, yoğunu, bütün ekonomisinin büyük bölümünü bu savaşa yatırdı ve şu anda çok büyük bir kriz içerisinde yer alıyor diyebiliriz. Yani bu bitirin bu eşkıyalığı diyen Akşam Gazetesi Tayyip Erdoğan'ın, AKP'nin yayın organlarından bir tanesi. Ama bu konuda hiçbir sorumlulukları yokmuş gibi böyle arsızca manşetler atması da dikkatten kaçmıyor. Gelelim Kürdistan gündemine. Kürdistan gündeminde en önemli nokta Zap'taki savaşla ilgili gelişmeler. Zap'taki savaşın bilançosu Türk ordusu için giderek ağırlaşıyor. Bu konuyla ilgili HPG Basın İrtibat Merkezi sürekli açıklamalar yapıyor ve bu açıklamalarda saat saat, gün gün neler olduğunu kamuoyuyla paylaşıyor. Türk Savunma Bakanlığı, Türk Genelkurmayı bu konuyla ilgili paylaşımlar yapsa da gerçek bilgileri paylaşmıyor, açıklamıyor. Çünkü çok sayıda asker kaybı, yine teçhizat kaybı söz konusu. HPG Basın İrtibat Merkezi sadece bugünkü açıklamasında son 24 saat içerisinde bir mevzi ve bir A4 silahı imha edildi. Bir delici kepçe ve 4 mevzi ise darbelendi diyor. 12 işgalci Türk askeri ise cezalandırıldı. Birisi de rütbeli şeklinde. Bütün bu eylemlerin, bu çatışmaların detaylarını HPG Basın İrtibat Merkezi kendi sitesinden açık bir şekilde kamuoyuyla paylaşıyor. Ama işte bu gerçekleri Türkiye toplumu kendi içerisinde medyasıyla, siyasetiyle gündeme almış değil, görmezlikten geliyor ve dolayısıyla yaşanan bu krizin, siyasal, ekonomik ve toplumsal krizin artık psikolojik bir krize dönüştüğü ve insanların birbirini sokak ortasında ya da iş yerlerinde infaz ettikleri bir süreç içerisine girdiklerini rahatlıkla söyleyebiliriz. Psikolojik savaş ve özel savaş politikalarının kendi toplumunu getirdiği nokta aslında delirme, çıldırma aşaması diyebiliriz. Çünkü ne muhalefetinde ne iktidar yapısında herhangi bir demokratik karakter söz konusu değil verili biçimde. Yeşil Sol Parti Emek Özgürlük Bloku'nu tenzih ederek ya da bazı Kişisel olarak demokratik muhalefet yapmaya çalışanları tenzih ederek, ama gerçek durum, ezici gerçeklik bu şekilde. Gelelim temel analizimizin gündemine, gündem başlıkları birbirleriyle bağlantılı. KDP-YNK anlaşması tartışılıyordu, birçok noktada tartışılıyordu. KDP ile YNK arasında bir süredir bir sıkıntı, sorun var. Birkaç noktada odaklanıyordu bu sıkıntılar. KDP ile YNK arasındaki sorunlar Güney Kürdistan Federe Yönetimi'nin yönetme biçimiyle ilgili ve KDP'nin takındığı tutum ve rolle ilgili bir noktaydı. Kürdistan Başkanlığı'nı, Başbakanlığı'nı Barzani ailesi üzerinden ifade etmeye çalışan, sürekli böyle bir denge oluşturmaya çalışan bir KDP gerçekliği söz konusuydu. Oysa KDP, YNK bu konuyu açık bir şekilde eleştirmiş ve kabul etmemişti. Diğer siyasi partiler de bu konuyla ilgili tutumlarını ortaya koymuşlardı. Ama dün KDP ile YNK arasında Süleymaniye'de bir toplantı gerçekleşti. Toplantıya YNK adına Bafıl Talabani Genel Başkanlık etti heyete. Kubat Talabani, Kusret Resul, Şalav Ali Askeri ve YNK Yüksek Siyasi Meclisi üyesi Cafer Şeyh Mustafa katıldı. KDP adına dikkat çekici bir nokta var. Fazıl Mirani başkanlık yapıyor heyete. Hoşyar Zebari, Mahmut Muhammed, Revbar Yelda ve Ali Hüseyin gibi isimler yer alıyor. Barzani ailesinden isimler bu heyetlerde yer almıyor. Bu toplantılarda yer almıyor. 5 madde üzerinde anlaştıkları belirtiliyor. Bu konuyla ilgili bir açıklama yapıldı. Bu ortak açıklamada Kürdistan Parlamentosu seçimlerinin Kürdistan Bölgesi Başkanlığı tarafından belirlenen tarihlerde yapılması konusunda uzlaştıklarını duyurdular. Ama her iki taraf aynı zamanda seçimlerin siyasi partilerle istişare edildikten sonra uygun bir zamanda yapılması, Peşmerge güçlerinin yeniden yapılanma sürecinin devam etmesi kararı alındı. Birleşme kararı değil, güçlerin yeniden yapılanma sürecinin devam etmesi. Bu bir tartışma, açık uçlu bir ifade. Kürt halkına her alanda daha fazla hizmet etmek için küçük sorunları ve farklılıkları bir kenara bırakıp sorunları birlikte çözmeye yönelmeli şeklinde bir temenni ifadesi söz konusu. Bu da açıklamada yer alıyor. Ve her iki tarafta Kürdistan Bölgesel Hükümeti 9. kabinesinin anlaşmalarını destekleme kararı aldı diyor. Daha fazla yakınlaşmak, zorluklarla mücadele etmek konusunda. Aslında bu konuyla ilgili, yani Kürdistan toplumuna, halka, Güney Kürdistan'a hizmet etmek konusunda İlkesi olarak anlaşmalar önemli ama pratikte bunun böyle gelişmeyeceği, bunun böyle gelişmesi önündeki en büyük engelin ise Türkiye ve İran olduğu gerçeğini kavramakta fayda var. Çünkü Barzani ailesi hem Türkiye ile stratejik, özellikle Tayyip Erdoğan ve ailesi çevresiyle stratejik bir ilişki içerisinde ve aynı zamanda son dönemde KDP İran'la bir ilişki geliştirmiş durumda. Çünkü İran Güney Kürdistan'ı tehdit ediyordu. KDP'yi özellikle tehdit ediyordu. KDP bu konuda Doğu Kürdistanlı örgütlerin silahsızlandırılması, İran'a karşı silahsızlandırılması konusunda kendisine bir misyon biçmişti ve bu konuyla ilgili dehşet verici gelişmeler de söz konusuydu. Kürdistan kamuoyunun gündeminde çokça tartışılmadı. İki Doğu Kürdistanlı örgüt arasında çatışma ve peşmergelerin yaşamını yitirmesine neden olmuştu. Aynı zamanda Güney Kürdistan'da özellikle KDP bölgesinde bazı faili meçhul cinayetler söz konusu. Eski istihbaratçılar en son Duhok'ta gerçekleşmişti ama daha bu 2023 yılı içerisinde birçok faili meçhul cinayet söz konusu olmuştu. Ama bunlar çokça tartışılmamıştı. KDP içerisinde bir iç hesaplaşmanın olduğu konusunda bilgiler var. Çünkü KDP içerisinde özellikle hatta Barzani ailesi içerisinde Eyüp Barzani ve birkaç aile üyesi KDP'nin, Barzanilerin Türk devletiyle anlaşmalarına karşı oldukları için, Ethem Barzani bu konuda yine bir örnek. Bunlar Türk devletiyle KDP'nin stratejik olarak anlaşmasına karşı oldukları için yine KDP içerisinde ciddi bir tartışma var. Ama bu tartışma orada da çok büyük bir rant paylaşımı söz konusu. Nasıl ki Tayyip Erdoğan ve ailesi, aile çevresine ve kendilerine yakın isimlere rant dağıtıp onları kendilerine esir ediyorlarsa, Barzanilerin de izlediği bir politika söz konusu. Dolayısıyla oradaki rant bölüşümüyle ilgili de aynı Türkiye'deki iktidar yapısının rant paylaştırılması gibi bir durum söz konusu. Ama bütün bunlara rağmen KDP hem Güney Kürdistan'da hem de Kürdistan'ın bütününde bu konuda eleştirilerin odağı halinde. YNK'nin açık bir şekilde muhalefeti söz konusuydu. Hatta mevcut olarak hükümet aslında sadece şu anda Süleymaniye'yi ve çevresini idare etmiyor. Sadece Duhok ve Hevler çevresini idare eden bir durumda fiili olarak. Çünkü bu hükümet son bu dönemde meclis doğru düzgün işlemedi. Bakanlar doğru düzgün işlemedi. Parlamentodan çekilme söz konusuydu. Dolayısıyla Bağdat'ın dayatmasıyla, Bağdat Irak Anayasası'nda dayatmasıyla zoraki bir araya gelme durumu söz konusu. Tabii burada Amerika Birleşik Devletleri'nin bu konuyla ilgili Bu konuyla ilgili sürekli iki Güney Kürdistan'ın gücün bir araya gelmesi gerektiği, özellikle peşmerge güçlerinin birleştirilmesi konusunda bir baskısı söz konusu. Neden Amerika Birleşik Devletleri YNK ve KDP'nin ortaklaşmasını ve silahlı güçlerin ortaklaştırılmasını istiyor? Çünkü bu konuyla ilgili eğer ki dağınık kalırsa Kürdistan'ı güçler, Güney Kürdistan'ı güçler, askeri güçler farklı ülkelerin ABD'nin karşıtı halinde olan İran ve Türkiye'nin güdümüne girebilir endişesi taşıyor ABD kendi açısından. Dolayısıyla ABD dün YNK ve KDP arasındaki varılan anlaşmaya ilişkin olumlu bulduklarını belirten bir açıklama geldi ABD'den. Bu konuyla ilgili Amerika Birleşik Devletleri Konsolosluğu bu konuyla ilgili iki taraf arasında varan anlaşmaya ilişkin bir açıklama Twitter üzerinden yapıyor ve Kürdistan bölgesi seçimlerinin yapılması ve peşmerge güçlerin birleştirilmesi, reform yapılması konusunda KDP ve YNK arasındaki varılan anlaşmayı memnuniyetle karşılıyoruz. ABD'nin memnuniyetle karşılaması şu anlama geliyor işte. Özellikle silahlı güçlerin farklı ABD karşıtı güçlerin güdümüne girmemesi konusunda bir beklentisi söz konusu. Bu konuda da ABD, YNK ve KDP üzerinde baskı oluşturuyordu. Biraz da o zorakilikle KDP ve YNK arasında aslında anlaşmaya varıldı deniyor ama birçok maddede açık uçlu ve temenni mahiyeti taşıyor. Dolayısıyla bu konularla ilgili gelişmeler birçok yönüyle devam edecek. Önümüzdeki süreçte nasıl ifade eder kendisini KDP ve YNK, bunu zaman gösterecek ama gelişmelerle ilgili özellikle KDP'nin tutumu Türkiye'ye bağlı olduğu için çok daha farklı bir şekilde kendisini gösterecek. Bir açıklama daha var. Enteresan bir açıklama. KCK'nin açıklaması. KCK geçtiğimiz günlerde özellikle Parastin diye bir örgüt var. KDP'nin gizli servisi. Mehmet Mirza Zindi, emekli Tuğgeneral, bombalı saldırı sonucu yaşamını yitirmişti. Ve bu olay çok enteresan. 23 Temmuz'da meydana geldi bu olay. Çok yakının, hatta analizde sizlerle paylaşmıştım bu haberi. Kürdistan'da suikastler dikkat çekiyor şeklinde ve bu açıklamanın Bu suikastin gerçekleştiği süreç aynı zamanda Zap'a askeri harekatın yenilendiği bir zamandı. Yani Lozan'da konferans yapıyordu. Zap'a da Türk devleti bir sefer başlattı. İndirmeler yaptı, bombardımanlar yaptı ve çatışmalar başladı. Bu tam da o tarihte işte KDP'nin istihbarat kurumu Parastin'in eski sorumlularından Mehmet Mirza Zindi, Güney Kürdistan basını eski emekli Tuğgeneral'den bahsediyordu. Sıfatının öyle olduğunu belirtmişti. Ve bu haber ortaya çıktığında Güney Kürdistan basını sosyal medya hesaplarından gazeteciler bir SİHA saldırısı olduğunu belirtmişlerdi. Daha sonra Türk basını da bu haberi işte Türk Ordu, Türk Silahlı Kuvvetleri ve MİT'in Zaho'da bir hedefi vurduğunu belirtmişti. Daha sonra bu haberler geri çekildi. Bir suskunluk, bir sessizlik oldu ve KDP bir açıklama yaptı. PKK'yı suçlamaya başladı. İşte KCK buna istinaden bir açıklama yaptı. Bu açıklamada kesinlikle bu konunun PKK ile bir ilgisinin olmadığını, hiçbir ilgilerin olmadığını belirtiyor. Bunu söylemekle Kürt halkının aklını ve vicdanını hafife alıyorlar şeklinde bir açıklama, Kürt halkı arasında bölünmeler yaratmak istiyorlar şeklinde bir açıklama yayınladı. Hem KCK Yürütme Konseyi Eş Başkanlığı hem de Dış İlişkiler Komitesi. Şimdi Barzani ailesi KDP çevresinin Güney Kürdistan Ulusal Güvenlik ve benzeri gibi bazı kurumsallaşmalar oluşturulmuş ve bu konuyla ilgili açıklamalar yapıp direkt PKK'yı suçlayan ama bu olayın olduğu gün sonrası, hatta bir iki gün sonrasında KDP sessiz, suskun, değişik bir şekilde inceleme yapılıyor deniyor. Daha sonra video kayıtları yayınlanıyor. Dolayısıyla burada çok kötü pis kokular söz konusu. Özellikle KDP'nin bu konuyla ilgili sicilinin çok da temiz olmadığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Kendi içerisindeki bir infaz mı, kendi iç hesaplaşması mı, Türk devletinin ya da İran'ın yaptığı bir provokasyon mu ya da bir suikast mi ya da daha farklı güçler mi söz konusu? Çünkü bunun gibi daha önce de benzer şekilde istihbarat sorumlularının öldürüldüğü bazı eylemler söz konusu, olaylar söz konusu olmuştu. Ama bunlar çokça tartışılmadı. Bu da üstü örtülüyordu. Halbuki Güney Kürdistan basını eğer böylesi bir durum olmuş olsaydı en başından kıyameti koparır ve bu konuyla ilgili çok açık tutum alınırdı. Ama öylesi bir durum söz konusu değil. Birkaç gün geçtikten sonra bu konuyu PKK ile ilgili ilintilemeye çalıştılar ama PKK'nın bu konuda çok somut, net açıklaması var. KCK Dış İlişkiler Komitesi yaptığı açıklamayla buna dikkat çekiyor. Bu önemli bir mesele çünkü Güney Kürdistan'da belirsizlik söz konusu. O belirsizlik bazı diplomatik ziyaretlerle işte farklı medyatik PR algısı oluşturarak Güney Kürdistan'daki durumun farklı olduğunu göstermeye çalışıyor KDP ama durumun öyle olmadığı gerçeklikte ortaya çıkıyor. Birinci nokta bu. İkinci nokta KDP'nin son ZAP seferi Türk Devleti'nin 2022'de başaramadığını 2023'e sarkıtarak yeniden bu NATO pazarlığında şu anki boşluğu kendine göre değerlendiren Türk Devleti Metina ve ZAP bölgesine, ZAP'ın batısına operasyon gerçekleştirdi. Ve bu operasyonda KDP'nin somut bir şekilde yer aldığı konusunda bilgiler geliyor. Bu konuyla ilgili en çarpıcı açıklama ise daha önce Murat Karayılan dikkat çekmişti. Cemil Bayık'ın bu konuyla ilgili bir açıklaması var. Somut bir şekilde KDP'nin Türk devletine birçok noktada yardımcı olduğuna ilişkin bilgiler söz konusu. Cemil Bayık'ın yaptığı açıklamalarda bunlar var. Özellikle Hakurke bölgesinde ve Metina bölgesinde KDP'nin peşmergelerinin Türk askerlerinin elbiselerini giydiği, yine Hakurke'de benzer durumların görüldüğü, bu konuyla ilgili bilgilerin kendilerine iletildiğini belirtiyor ve ZAP bölgesinde de benzer durumun yaşandığını, Türk ordusunun indirme yapmak için KDP mevzilerinin, KDP'nin güvenlik sağladığı alanlarda Türk ordusunun, Türk askerlerinin helikopterlerle indirme yaptığı ve operasyona başladığı kollar KDP'nin mevzileri arasında, KDP'nin korumasında Türk ordusu Güney Kürdistan'a, ZAP bölgesine girmeye çalışıyor. Ama bu konuyla ilgili yaptıkları yanlış bir hesap var. Murat Karayılan da bu konuya dikkat çekmişti. Gerillanın yeni taktiği Türk ordusunun ZAP'taki hareket edemez duruma getirmiş durumda. Hem Metina'da hem ZAP'ta, özellikle Gri Cudi, Tepe, Orta denilen Metina'daki bölgede, ZAP'ın birçok bölgesinde gerillanın çok farklı taktikleriyle harekete geçtiğine dikkat çekiyor. Murat Karayılan daha önce belirttiğimiz gibi dikkat çekmişti ama en önemlisi Cemil Bayık'ın bu konuyla ilgili yaptığı açıklama, KDP'nin bir tutumu var. KDP'nin bu tutumu Güney Kürdistan'daki aslında Kürdistan'ın bütününde iki çizgi mücadelesinin olduğunu belirtiyor Cemil Bayık. İki çizgi var. Bu çizgi Biri özgürlük çizgisi, diğeri ihanet ve işbirlikçi çizgi. Başka çizgi kalmadı, ara noktalar kalmadı diyor. Kürtler ihanet ve işbirlikçi çizgide yer alamaz. Türk devletinin yanında yer alamaz. Türk devleti ile birlikte Kürt gençlerin kanına giremez. Bunun Kürtlükle hiçbir alakası yok. Halkımız bu gerçeği görmeli ve buna göre tavır almalıdır diyor. Lozan Konferansı'nın yapıldığı gün Barzanilerin Türk devletinin yanında gerillaya karşı operasyon düzenlemelerine dikkat çekiyor. Bu yüzden herkes bunların gerçekliğini görmeli ve anlamalıdır. Düşmanla bir olup gerillaya karşı operasyon yapmanın anlamı nedir diye soru soruyor. Lozan'ın 100. yılında KDP dışındaki bütün siyasi partilerin temsilcileri ve bütün Kürdistan'ın siyasi güç ve toplumsal güçlerin temsili söz konusuydu. Bir tek KDP kalmadı. Çünkü o gün KDP Barzani ve Türklerle birlikte gerillaya operasyon yapıyordu. Bu önemli bir nokta. Yani 24 Temmuz Lozan'ın 100. yıl dönümünde Kürt soykırım belgesi, Kürdistan'ı bölen, parçalayan bir anlaşma. Bu anlaşmaya karşı Kürtler ulusal birlik tutumlarını ortaya koydu ve bu konuyla ilgili çok önemli bir çıkış yaptılar. Ama KDP o konferansta ya da Kürt Ulusal Birliği'nin olduğu bir zeminde değil, tam da o tarihte Türk Devleti ile beraber gerillaya karşı ortak bir operasyon yapmaya başladı. Bu durum önceki operasyonlardan çok farklı bir durum. Daha 2022 ve öncesinde de KDP'nin zımni bir desteği söz konusuydu. Ama şimdi yol açıyor, mevzilerini, KDP'nin mevzilerini, karakollarını Türk askerlerine kullandırtıyor. Bu konuda işgale yardım yataklık ötesinde birlikte Türk Devleti ile birlikte gerillaya karşı fiili bir savaş durumundan bahsedebiliriz. Bu YNK ve KDP arasındaki bu anlaşma, işte bu KDP'nin bu tutumunda geri adım attırır mı? Yoksa o anlaşmanın kendisi de gerçekten askıda mı kalacak? Bu nokta önemli. En önemli nokta da belirttiğimiz gibi Kürtlerin Lozan'da Cemil Bayık'ın bu analizi, bu tespiti, bu bakış açısı çok önemli. KDP Lozan'da konferansa katılmadı ama aynı günde Türk ordusuyla birlikte gerillaya karşı savaşa ortak olmaya çalıştı. Bu önemli. İşte bu süreç içerisinde Lozan'ın tartışılmaya açıldığı uluslararası alanda önemli gelişmeler, örneğin Birleşmiş Milletler'de Türk ordusunun Şengal'e yaptığı hava saldırısında hastanenin hedeflenmesi, sivillerin hedeflenmesi Birleşmiş Milletler'in gündemine gelmiş durumda. Bunu KDP yapmadı. Bağdat hükümeti, Kürt kamuoyu, Kürtlerin diplomasisi yaptı bunu. KDP bu konuyla ilgili herhangi bir adım atmadı. Oysa Şengal'deki soykırım Almanya, Federal Almanya tarafından tanındı. Birçok ülke bu konuda fiili olarak Şengal'in soykırıma uğradığı konusunda önemli tespitleri vardı, kararları vardı. KDP bu konuyla ilgili dişe dokunur bir şey çaba göstermedi ama Şengal'de hastanenin vurulmasını Kürtlerin baskısıyla yine Bağdat, KDP dışındaki Kürtlerin baskısıyla Birleşmiş Milletler'in gündemine gelmiş durumda ve Türkiye bu konuyla ilgili uyarı soruşturulması gerektiği belirtiliyor. Bu da önemli bir nokta. İşte Tayyip Erdoğan bütün bu savaşına yeni ortaklar ya da daha önce desteğini aldı ama zayıf olan o destekleri güçlendirmek için Bağdat'a gidecek. İşte Güney Kürdistan petrollerinin Türkiye'ye akıtılması konusunda ve benzeri konularda görüşmeler yapılacağı belirtiyor. Ama esas nokta gerillaya yönelik savaşta Bağdat'ın desteğini almaya çalışacak. Olacak mı? Şu anda İsveç'le meselesi Türkiye'nin sapa sarmış durumda. Çünkü istediği sonucu alamıyor. Hakan Fidan'ın açıklaması var. İsveç'ten somut adımlar bekliyoruz. Bu demek ki Türkiye verdiği sözleri yerine getirmeyecek. Bu da yeni bir kriz noktası olarak önümüzdeki günlerde ortaya çıkacak diyoruz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tekrar buluşuncaya dek hoşça kalın diyorum.